Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik TYT Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda ardışık sayılar ve örüntü ile ilgili olan birinci testimizi çözeceğiz. Çözüme başlamadan önce bir hatırlatma yapalım. Videoları arkadaşlar devamını ben yüklediğim zaman kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen birinci sorumuzla başlayalım. 2n-1 ve n artı 3 sayıları ardışık 2 tam sayı olmak üzere demiş. N'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi ardışık 2 tam sayıysa burada şöyle söyleyeceğiz. 2n-1 de büyük olabilir, n artı 3 de büyük olan olabilir. O zaman ikisi arasındaki farka bakacağım. Yani 2n-1'den n artı 3'ü çıkarttığımız zaman buradaki farkımız ardışık 2 tam sayı olduğuna göre aralarındaki fark 1 olacak. Ya da n artı 3 büyük olan olabilir. Bundan 2n-1'i çıkarttığımız zaman bu şekilde de aradaki fark 1 gelebilir. Buna göre işlemlerimizi yapalım buradan. 2n eksi 1 eksi n eksi 3 geldi. 1'e eşit. Buradan n eksi 4'ü diğer tarafa aldığımız zaman n değerimiz 5 oldu. Aynı işlemleri burada da yapalım. N artı 3 eksi 2n artı 1 1'e eşit. Burada da 4 geldi. Hatta birleri gönderdiğimiz zaman birler gitti. 3 eşittir. Buradaki eksi n'i de karşı tarafa aldığımız zaman n değerimize buradan 3 geldi. N alabileceği değerler toplamını istediği için de cevabımız 8 oldu. İkinci soruda ABC ardışık 3 tane tek sayıdır demiş. ABC şeklinde ardışık sayılar. Mesela bu A ise ben bunu A artı 2 diyebilirim. 1, 3, 5 şeklinde. C'ye de A artı 4 diyebilirim. Buna göre ifadeleri B ve C değerleri A cinsinden artık yazıp bu işlemi yapabiliriz. B yerine A artı 2 yazdım. Eksi C yerine A artı 4 yazdım. Bölü A eksi yine C yerine A artı 4 yazacağım. Burası yerine A artı 4 yazacağım. Eksiyle çarparak yazıyorum. Eksi A eksi 4 ve bunun karesi verilmiş. Eksiyi dağıttığımız zaman A artı 2 eksi A eksi 4. Burada da A'lar gitti zaten. Eksi 4'ün karesi 16. Burada da A'lar gitti. Eksi 2 bölü 16'dan eksi 1 bölü 8 değerine ulaştık. Üçüncü sorumuzda ABC sıralaması verilmiş ve ardışık 3 tam sayıdır demiş. Buna göre A ile B, A, B ve C değerlerinin toplamı nedir diye soruyor. Şimdi buradaki ifadelerimizde şöyle söyleyelim. Mesela ABC sıralamasında ardışık tam sayılarsa B'ye ben A'nın 1 fazlası olduğunu, C'ye de A'nın 2 fazlası olduğunu söyleyebilirim. Ve bu değerleri artık yerine yazabiliriz. Yani 1 eksi 1 bölü A'yı aynen yazdım. B yerine A artı 1 yazacağım. 1 eksi 1 bölü A artı 1.
C yerine aynı şekilde 1 bölü A artı 2 yazdık ve buradan da işlemimizi yapalım. Burada A eksi 1 bölü A geldi. Burada yine aynı şekilde 1 ile çarpıp çıkarttığımız zaman A artı 1 eksi 1'den 1'ler gitti ve A bölü A artı 1 geldi. Burada da aynı şekilde A artı 2 ile 1'i çarpıp 1 çıkarttığımız zaman A artı 1 bölü A artı 2. 7 bölü 10'a eşitmiş. Sadeleştirmelerimizi yaparsak A artı 1'ler gitti. A eksi 1 bölü A artı 2 değeri 7 bölü 10'a eşit. Şimdi burada ister içler dışlar çarpımı yapabiliriz. İster de direkt bu sayıyı sağlayacak şekilde değer düşünürsek. Mesela 8 sayısı 1 çıkarttık. 7, 8'e 2 eklediğimiz zaman 10. Buradan da direkt kolay bir şekilde bulabiliriz. Ya da içler dışlar çarpımından da yine A sayısının 8 olduğunu görebilirsiniz. A 8 ise o zaman B değerimiz 9, C değerimiz de 10 gelecek. Topladığımız zaman da cevabımız buradan 19 artı 8'den 27 değerine ulaşıyoruz. Dördüncü sorumuza bakalım. A, B, C ardışık çift sayılardır demiş. O zaman burada da şunu söyleyebiliriz. Çift sayılar aralarındaki fark 2. B yerine A artı 2 yazabilirim. C yerine de A artı 4 yazabilirim. Yine aynı şekilde bize B değerini istemiş. Burada yerine yazalım. A artı C yerine A artı 4 yazacağım. 8 çarpı yine aynı şekilde C eksi B. Şimdi C ile B'nin arasındaki fark 2. Direkt C eksi B'yi 2 desem yeterli. C eksi A. C ile A'nın arasındaki fark ise 4 geldi. Daha sonra buradaki değerlerimizi yine aynı şekilde topladığımız zaman 2A artı 4. Karşı tarafta da 64 var. Diğer tarafa attım 60. 2A 60 ise A değerimiz 30. A 30 ise 2 fazlası yani B değeri de 32 geldi. Beşinci sorumuza bakalım. Ardışık 4 doğal sayının toplamı 34'tür. Buna göre en küçük sayı ile en büyük sayı en büyüğünün çarpımı kaçtır diye sormuş. Şimdi ardışık 4 tane doğal sayının toplamından bahsediyor. Şöyle diyelim, bunlar mesela 4'e bölmüş olsak yakın bir değer mesela 32 olsa 8 gelecek. Hepsine şöyle olsa 8, 8, 8 şeklinde olsun. Şimdi 2 fazlamız var bir kere, 34'ü tamamlamak için daha 2 eklememiz gerekiyor ve bunların da ardışık olacağı için bu şekilde eşit olmaması lazım. Şöyle yapabilirim. Mesela bunu bir tane azaltsam 7 gelecek. Buradaki değerimiz 8 olarak kalsın. Burada 7 aldığım için bir tane daha fazlamız var. Şu an toplamda 3 fazla var. 7 olarak yazdım. 8 olarak bıraktım. Bu fazlayı buraya eklesem 9 gelecek. 2 fazlayı da buraya eklersem 10. Ardışık şekilde 4 tane sayımız gelmiş oldu ve sayıların toplamı da 34. En küçüğü ile en büyüğünün çarpımı istediği için de 7 çarpı 10'dan cevabımız 70 geldi. Altıncı sorumuza bakalım. A, 2A ve B ardışık çift sayılardır demiş ve sıralamayı bu şekilde vermiş. O zaman şöyle diyelim. B'nin 2 fazlası, burası da B'nin 4 fazlasına eşit. Buna göre A ile B'nin çarpımı. Şimdi o zaman şöyle diyebiliriz. 2A, A verilmiş. Şimdi A sayısı B artı 4. Bunun 2 katı 2A olduğuna göre aynı zamanda da B artı 2'ye eşit demektir.
İşlemlerimizi buradan yapalım. 2b artı 8, b artı 2'ye eşit. Buradan da b değeri eksi 6'ya eşit. B eksi 6 ise o zaman burada yerine yazdığımız zaman eksi 6 artı 4'ten eksi 2. Yani a değerinin de eksi 2 olduğunu buradan buluyoruz. A ile B'nin çarpımını istediği için de cevabımız 12 geliyor. 7. soruda ardışık 3 çift tam sayının çarpımı 1680'dir. Buna göre bu sayıların en küçüğü ile en büyüğünün toplamı kaçtır? Şimdi ardışık 3 çift sayı mesela biri A ise diğeri o zaman çift tam sayılar demişti. 2 fazlası olacak, diğeri de 4 fazlası olacak. A artı 4 ardışık çift tam sayılar. Ve bunların çarpımının 1680 olduğunu söylüyor. En küçüğüyle en büyüğünün toplamını istemiş bizden. Şimdi 1680'in çarpanlarını ayırmaya çalışsak şöyle diyeceğiz. Mesela 2'ye bölmüş olsam 840 çarpı 2 gelecek. Yani aralarında burada 3 tane çarpan elde edeceğim. Aralarında bu şekilde ikişer fark olan çarpanları elde etmeye çalışacağız. Daha sonra burada tekrar şöyle yapalım. Mesela buradaki değerimizi 10'a böldük. 84 çarpı 10 çarpı 2 geldi. 6 çarpı 7 desek 42 çarpı 2 diyebilirim. 2 çarpı yine 10 geldi. Ardışık 2 burada ikişer ikişer artacak şekilde yazmamız lazım. Mesela 6 çarpı 2'yi kullansak 14. 7 çarpı 2'yi kullansam 14, bir de 10. O zaman burada sayılarımız ardışık çift sayılar gelmiş oluyor. 10, 12 ve 14'ün çarpımından 1680. A sayısı o zaman 10, A artı 2 sayısı 12, A artı 4 de 14 sayısına denk geliyor. En küçüğüyle en büyüğünün toplamını istediği için de cevabımız 24 geliyor. 8. soruda aşağıda verilen 12 tane küçük çemberin her birinin içine 1'den 12'ye kadar ardışık sayılardan farklı biri yazılacaktır. Bu yazılışta yan yana bulunan çemberler içindeki sayıların farkı en fazla 2 olacak. Buna göre 3, 4, A ve B sayıları şekildeki çemberlere yazıldığında A ile B'nin toplamı kaçtır? Şimdi burada mesela 4'ün, şimdi A'ya ve B'ye yaklaşmaya çalışacağım. 4'ün yanına burada şöyle söyleyelim 12'ye kadar demiş. Mesela sayılar burada 3, 4 büyümüş. Biz de büyüyecek şekilde yazalım. Çünkü küçültmeye kalkarsak bu sefer 3'ün etrafındakileri de yazabiliriz buraya. Değerler yetmemiş olabilir. 4'ü mesela burada yanına 2 fazlasını yazabiliyordum. 6 yazarsam eğer A'ya da yine 2 fazlası en fazla 8 yazabilirim. Daha sonra burada yine aynı şekilde aralarında 2 fark olacak şekilde en fazla 2 fark olacak şekilde buraya 10 yazabiliriz. O zaman buradaki değerimize de 10 hatta 12 yazabilirim buradaki değerimize. Şimdi 12 yazdığımız zaman artık bir diğer tarafına mesela 12'nin diğer tarafına 2 eksik, 2 eksik ya da 1 eksik yazabilirim. 11 mesela gelebilir burada. 11'in yine aynı şekilde yanına 2 eksik şekilde 9, 10 kullandığım için 9'u kullandım. Daha sonra buradaki değerimizde 9'un mesela yine aynı şekilde 2 fazlası var. 10 kullanıldı zaten. 8 yazıldı. 7 yazabilirim buradaki değerimize.
7'den mesela 6 değerimiz var. 5'i kullanabiliriz burada. Zaten büyüğü var. 5 değerini kullanabilirim. 5 var. Burada 2 fazlası yine aynı şekilde kullanılmış. 3'ün de yanına 4 olabilir. 4 kullanılmış. O zaman 2 ya da 1 gelebilir. Mesela buradaki değerimize de 1 yazalım. 1 fazlası da mesela 2 olabilir. Yine aradaki fark da 2 oldu ve bu şekilde sağlanmış oldu. Dediğim gibi burada 3, 4 şeklinde gittiği için artan şekilde yazmak daha mantıklı. Çünkü eğer azalan şekilde yazarsam 3'ün etrafına yazabileceklerimi buraya yazardım. Buraya yazabileceğim değerler kalmayabilirdi. O yüzden de bu şekilde devam ettiğimiz zaman A ile B'nin değerlerini 8 ve 12'den toplam 20 bulduk. 9. soruda ardışık 15 tek tam sayının toplamı 315'tir. Bu sayılardan küçükten büyüğe doğru sıralandığında baştan 10. sayının rakamları toplamı kaçtır demiş. Şimdi ardışık 15 tane tek tam sayı. Mesela bir tanesi ortadakini n alsam diğeri n artı 2 olacak. Bundan mesela önceki ise n eksi 2 olacak. Şimdi bu şekilde devam ettiğimiz zaman n artı 4, burada n eksi 4. Devam edeceğiz. Şimdi toplamda o zaman burada 15 tane yazılacaksa ortancasını bir tanesini aldık. 14 tane, 7 tane burada, 7 tane burada olacak. 2, 4, 6, 8, burada 10 ve 12. Yani en son n artı 12'ye kadar gidecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yazdık pardon. 3, 6 tane yazdık. En sonuncusu 14 olacak ki 7. gelmiş olsun 12, 14. Aynı şekilde n eksi 14 de buraya gelmiş olacak. Devamı da burada aynı şekilde. Ve bunların toplamı 315. Şimdi topladığımız zaman eksi 14 ile 14 gidecek. 12 ile eksi 12, eksi 4 ile 4, 2 ile eksi 2 hepsi gidecek. Geriye sadece n'ler kalacak ve 15 tane n değerimiz var ve bunun toplamının da 315 olduğunu biliyoruz. Buradan böldüğümüz zaman n değerimiz buradan 21 geliyor. Buna göre bizden baştan 10. sayının rakamları toplamı kaçtır demiş. 10. baştan 10. sayı. Şimdi burada zaten 7 tane vardı. Bu 8. idi. 9, 10. sayıda o zaman n artı 4 gelecek. 21 artı 4'ten 10. sayımız 25. Rakamların toplamını istediği için de 5 artı 2'den cevabımız 7 olacak. 10. sorumuza bakalım. 10. soruda x ve y ardışık iki sayma sayısı A ve B birer rakam olmak üzere x ile y çarpımının sonucunun 3 basamaklı bir sayı olduğu biliniyorsa bu sonuç hangilerine eşit olabilir demiş. Şimdi A, B sayılarına değil de buradaki birler basamağına dikkat edeceğiz. Mesela o iki sayı birler basamaklarını düşünelim burada. Sayılar mesela şöyle olabilir. 2 sayısıyla mesela 3 sayısını ya da şöyle diyelim, bunlar iki basamaklı da olabilir. Mesela herhangi bir mesela 12 ile 13'ün çarpımı gibi düşünebilirim. Sonuç olarak bana buradaki sayılar ardışık sayılar mı? Önemli olan o 12 ile 13'ün çarpımından. Önemli olan buradaki birler basamağının çarpımı 3 ile 2'nin çarpımından 6 gelebilir mi? Evet gelir.
0 gelebilir mi? 0'da mesela içinde 5 çarpanı şöyle diyebilirim. Mesela 14 ile 15'in çarpımı olmuş olsa 5 ile 4'ün çarpımından evet birler basamağı 0 da gelebilir. Peki ardışık şekilde birler basamağı 4 gelir mi? Şimdi birler basamağının 4 gelebilmesi için ya 2 ile 2'nin çarpımı olur ya 1 ile 4'ün çarpımı. Sonuç olarak bunlar ardışık olmaz. Birler basamağını 2'leri de 1 ve 4'ü de yazamayız. O yüzden bunu elde edemem. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 olabilir. 11. soruda bir grup arkadaş üzerinde birer sayı yazan mavi renkli tişörtlerden birer adet giymiş ve bir doğa yürüyüşüne çıkmıştır. Yürüyüşün bir anda hepsi yan yana durarak aşağıdaki fotoğrafı çektirmişler. Fotoğrafta kişilerin tişört numaraları soldan sağa doğru eşit olarak artmaktadır. Buna göre grup kaç kişidir diye sorulmuş. Şimdi burada eşit olarak artacak. Mesela 3'ten x'e, x'ten 13'e aradaki fark 10. O zaman beşer beşer artıyor. X buradan 8 gelir o zaman. 8 artı 5'ten de 13. Demek ki bu şekilde gitmiş. 13 artı 5'ten mesela burası 18 gelmiş ve devam ediyor. Şimdi 3 ile başladı. 3, 8, 13, 18 şeklinde gitti. En sonunda 98 gelmiş. Kaç kişi olduğunu soruyor. Bunda terim sayısı kuralını uygulayabiliriz. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı, yani aradaki fark buradaki artı 5 gelecek ve artı 11 diyorum. Buradan 95 bölü 5'ten şöyle diyelim 95 bölü 5 artı 1 gelecek. Buradan 95'i 5'e böldüğümüz zaman 1 defa 9 defa gelecek. Yani 19 artı 1'den grupta 20 kişi olduğunu söyleriz. 12. sorumuza bakalım şimdi. Mesut birden başlayarak belirli bir sayıdaki ardışık doğal sayıyı toplayacaktır. Mesut toplama işlemini yaparken en büyük olan son sayıyı yanlışlıkla iki kez toplandığından sonucu 77 bulmuş. Şimdi birden başlayarak ardışık bir şekilde devam etmiş 1, 2, 3 şeklinde. En son x sayısı normalde bunların toplamına o x'i bir daha eklemiş. Son sayıyı iki defa toplamış. Yani şöyle söyleyebilirim. 1'den x'e kadar olan sayıların toplamını biz şöyle diyorduk. X çarpı yani son terim çarpı 1 fazlası bölü 2 bana buradaki terim toplamını veriyordu. Buna x eklediğinde de 77 cevabını bulmuş. Buna göre buradaki işlemimizi yapmaya çalışalım. Şöyle diyeceğim. Mesut'un iki kez topladığı sayı yani x sayısını arıyoruz burada. Şimdi buradaki değerimizde çarptığımız zaman hatta şöyle diyelim x sayısına olabildiğince mesela 77'ye yaklaşacak şekilde ne yazabilirim? Mesela buradaki değerlerden 9'u denesem 9 çarpı 10 bölü 2 45. O zaman daha büyük bir sayı gelecek çünkü 77'ye yaklaşamadık burada. 10 sayısını düşünsek mesela x 10 olsa 10 çarpı 11 bölü 2 artı bir de x 10 yazdığımız için artı 10. 110 bölü 2'den 55. Buradan artı 10 dediğimiz zaman yine aynı şekilde 65 77 yine sağlamıyor. 11 demiş olsaydık 11 çarpı 12 bölü 2 artı burada tekrar 11 ekleyeceğim.
11 çarpı 12'den buradaki hatta sadeleştirelim 66, 11 daha 77. Dolayısıyla x sayısının buradan 11 olduğunu elde etmiş oluyoruz. Burada tabii bu ifade çarpıp ikinci dereceden bir denklem de elde edebilirdik. Ama hiç oraya girmeden bu şekilde zaten vereceğimiz değerler belli. Bu şekilde de x sayısının 11 olduğunu elde edebilirdik. 13. soruda en kenarlı bir düzgün çokgende eşitlik verilmiş. Örnek olarak da mesela altıgense 6 eklenerek 19 sayısına kadar toplanmış bu değerler. Buna göre işlemin sonucu şimdi 73'e kadar şöyle yapacağız. 1, 4 kenarlı olduğu için 4 ekleyeceğim. 5, 9 şeklinde devam edecek. En son 73'e kadar gidecek. Bunların toplamından buradaki ifadede 1 artı üçgen olduğu için 3 ekleyerek gidiyoruz. 1 artı 4 artı 7 en son 55'e kadar olan bu sayıların toplamını çıkartacağız. Şimdi burada terim toplamı formülünü hatırlamamız lazım. Onu da şöyle diyorduk. Terim sayısı, terim sayısını şöyle bulacağız. Son terim eksi ilk terim bölü ortak fark artı 1 diyorduk. Çarpı son terim artı ilk terim bölü 2. Bu ifadeyi bulduğumuz zaman terim toplamını bulabiliyorduk. Şimdi öncelikle terim sayısını bulalım. Son terim eksi ilk terim bölü ortak fark yani 4 artı 1 geldi. Çarpı son terim artı ilk terim bölü 2 bize buradaki ifade çarpımları bana bu ifadenin toplamını verecek. Aynı işlemleri burada yapalım. Son terimden 55 eksi 1 bölü aradaki fark 3 artı 1 dedik. Çarpı son terim artı 1 bölü 2. 72 bölü 4'ten burada 18 artı 1'den 19. 74 bölü 2'den 37 gelecek. Eksi 18 artı 1'den yine bir 19. 56 bölü 2'den de 28 geldi. 19 parantezine alırsak 37 eksi 28 gelecek burası. Çıkardığımız zaman da buradaki değerimiz 9. 19 çarpı 9. Buradan da 19 çarpı 9'dan cevabımız 171 geldi. 14. soruda aşağıdaki bir bilgisayar komutu sayı dizileri oluşturmaktadır. Onur ilk kullanımında bu komutu şekilde verildiği gibi kullanmış. Onur'un işaretlediği A bölümü işaretlenmek zorunda değildir demiş. Onur ikinci bir sefer bu komuta A bölümünü işaretlemeden üstten alta doğru sırasıyla 5, 3 A değerini girince sonuç kısmındaki son sayının 65 olduğu görülmüş. Eğer Onur A bölümünü işaretleseydi sonuç kısmında elde edeceği son sayı hangisi olurdu? Şimdi başlangıç sayısı 2, artış miktarı 6, terim sayısı 7 verilmiş ve başlangıç sayısının 5 katını geçtikten sonra tekrara düş demiş ve bu şekilde tamam denerek tıklanmış. Şimdi sonuçta da 6 fazlası bu şekilde en fazla 7 terim olacak. 2, 4 bu şekilde 7 tane terim var. Başlangıç sayısının 5 katını geçtikten sonra yani 10 sayısını geçtiği için mesela 14 10 sayısını geçtiği için bu başlangıcın 5 katını geçtiği için tekrar başa dönmüş.
Şimdi diğer bir durumda ise ilk başta 5 girilmiş. Daha sonra 3, daha sonra A. Yani başlangıç sayısı 5 verilmiş. Artış miktarı 3, yani 5, 8, 11 şeklinde gidiyor. Terim sayısının ise A olduğunu, yani burada kaç tane terim olduğunu bilmiyoruz şu an. Ve buna basılmadığında, yani burada tekrar düşmediğinde 65 sonuç kısmındaki son sayının ise 65 olduğu görülmüş. O zaman bu şekilde devam etmiş. En son 65'e kadar gidiyor. Şimdi kaç terim olduğunu bulabiliriz burada, terim sayısı ve bu da bize zaten A'yı verecek. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. 60 bölü 3'ten 20, 21. Yani 21 tane aslında terim olduğunda eğer diyor mesela A'ya basılmadan 65 bulunmuştu. Eğer A'ya basılsaydı kaç olacaktı? Şimdi 5 artı 8 gelecek. Daha sonra burada ilk sayının 5 katını geçtikten sonra başa düşecek. Yani eğer 25'i geçersek başa dönüyoruz. Çünkü artık A tuşuna basarak ikinci durumu istiyor. 5 artı 8 artı 3 fazlası yine aynı 11, 14, 17, 20, 23. Bu şekilde devam ediyoruz. Tabi aralarında virgül var bu değerlerimizin. 3'er fazlasını alarak devam ediyorum. 20, 23. Daha sonra 26 gelecek. Tekrarı buradaki geçtikten sonra tekrar düşüyor. 26'dan sonra artık başa geçeceğim. Ve bu şekilde 21 tane terim yazacağım. 5 yine aynı şekilde 8. Burada bu şekilde devam etti. 21 tane terimi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'den sonra başa dönüyorum. Tekrar bir 8 daha geçeceğim. 16. Tekrar döndüğümüz zaman 16'dan sonra tekrar başa dönüyorum. 17, 18, 19, 20 ve 21. terimi aradığımız için cevabımız buradan 17 değeri geliyor. 15. sorumuza bakalım. İsmail Özdeş 300 tane düzgün altıgeni aşağıda verilen düzende yan yana çizip içlerine şekildeki gibi 1, 2, 3'ten 300'e kadar olan sayıları yazmış. Daha sonra altıgenlerin ortak kenarlarına birer mavi nokta koyuyor. İsmail kaç tane mavi nokta koymuştur diye sorulmuş. Şimdi 300'e kadar değerler devam etmiş. Mesela burada 1, 2, 3, şimdi burada bir düzen var mı onu bulmaya çalışalım. Her biri de mesela burada toplamda 9'a kadar yazılmıştı normalde. Hatta 9'dan sonra 10 da hatta buraya yazılacak. Şöyle yapalım. Buraya da mesela 10 yazılacak. Bir sonrakinde tekrar buraya da itibaren 11, 12 şeklinde devam edecek. Şimdi 10'a kadar kaç tane var onu bulmaya çalışsak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane. 10'a kadar gittiğimiz zaman 15 tane var. Şimdi 300'e kadar yaklaşmaya çalışsak mesela en son burada bu şekilde devam et, tekrar 11, 12 şeklinde devam edecek. En son 10'a kadar geldik. Hatta şöyle diyelim, buradaki değerimizde 9'a kadar gelmiş olalım. Çünkü bir sonrakinde tekrar mesela 1'in olduğu yere 10 denk geliyor. 9'a kadar gittiğimiz zaman diyelim, 1'den 9'a kadar gittiğimiz zaman buradaki değerimiz sonuçta burada kaldığı için yine aynı şekilde bu noktaları da sayacağım. Bir sonrakiler artık bunun yanındakiler, çünkü buradaki değerlerimiz olacak.
O yüzden 9'a kadar gittiğimiz zaman 15 tane nokta varmış. Şimdi toplamda 300'e kadar gidecekti burada. 300'ü o zaman 9'a böldüğümüz zaman burada kaç geliyor? Önce onu bulalım. Buradan 2 defa diyebilirim, pardon 3 defa diyebilirim 27. Tekrar 3 defa deriz 27. En sonunda kalan 3 olacak. O zaman 33 defa 15 tane nokta devam edecek demektir. 33 ile 15'i çarpalım o zaman. Buradan 15 geldi, 16 geldi, 33 sayısı 495 oldu. Şimdi 495 en son 3 eksik, yani 297 tane sayı yazıldı. En son mesela bu 9'un olduğu yere karşılık geldi. 297 tane sayı yazıldı ve 495 tane nokta oldu. Şimdi bunun devamı da 297 buradaysa buraya 298, 299, buraya da 300 yazılacak. Buradakilerin yazılmasıyla birlikte burada kaç tane daha nokta var ona bakalım. 495'in üzerine buradakine baktığımız zaman burada bir tane, burada bir tane var. Aynı şekilde bunların arasına bir tane gelecek ve bu şekilde 3 tane daha nokta eklenmiş olacak. 495'in üzerine 3 nokta daha eklediğimiz zaman buradan toplamda 498 tane nokta elde etmiş olacağız. Son sorumuza geldik. Aşağıda verilen şekillerde önce eşit aralıklı yan yana 3 dikey doğru, sonra bu doğruları kesen eşit aralıklı 4 tane yatay doğru alt alta çiziliyor. Bu şekilde özdeş A kareleri elde edilmiş. Şimdi birinci şekilde bu şekilde önce burada yan yana 3 tane, daha sonra 4 tane bu şekilde yataylar çizilmiş. Birinci şekil Sinan'ın ilk hamlesi olup Sinan her hamlede oluşan şekle 3 dikey 4 yatay doğru eklemekte. 13. hamlesini bitiren Sinan'ın toplam kaç tane A karesi olur? Şimdi bu şekilde olduğunda birinci hamlesini yaptığında 8 tane, pardon 3 6 tane A, 6 tane A yani 6 tane karesi var. Bunlara devam ettiğinde mesela bir sonrakini yaptığında tekrar mesela ikinci hamlesine baktığımız zaman burada kaç tane gelecek? Burada 3, 5 tane var burada. 5 tane 3, burada 6, 7 tane burada 35 tane geldi. 35 tane karesi var. 6'dan 35'e çıkmış oldu. Şimdi bu aradaki farkı düşündüğümüz zaman mesela her bir hamlesinde o zaman bu artmaya devam edecek. Mesela bir sonrakine geçtiğimiz zaman onu düşünelim. Bir sonrakine geçtiğimiz zaman 3 tane daha burada, 3 tane daha dikey çizmiş olacak. 3 dikey çizmesi demek o zaman tekrardan burada 3 tane daha burasının artması demek. Yani normalde burası 2'ye 3'tü. Buradaki değerimiz 2 eklendi, pardon 3 eklendi 5 oldu. 3'e burada 4 eklendi 7 oldu. O zaman bu şekilde devam ediyor. Yani şöyle diyelim 2'ye 3, bir sonrakinde 5'e 7 olacak. Aynı şekilde burada bir sonrakine geldiğimiz zaman 3 ekledik 8'e, 4 ekledik 11. Bu şekilde hep devam edecek. Ve bunların çarpımı kadar da karesi var. Şimdi burada şöyle diyelim bir sonrakinde o zaman kaç gelecek? Yine aynı 11'e mesela 15 gelecek 4 eklediğimiz için. 13'e 19 gelecek. Pardon burası da 14'e 19 olacak.
Toplamda şöyle söyleyelim. 4 tane yazdığımız zaman 2, 3 defa burada 3 eklemiş oluyoruz. 4 defa yazdığımız zaman yani 4 satır olduğunda 3 defa ekledik. 13 satır olması için o zaman 12 defa bu 3'leri ve 4'leri ekleyeceğiz demektir. En başından bakalım. 12 defa 3 eklemek demek 36 eklemek, yani burası 38 olması demek. 12 defa 4 eklemek demek de 48 eklemek demek. 48 eklediğimiz zaman da 51 geldi. Yani 38 çarpı 51 tane o zaman A karesi oluşacak demektir. 38 ile 51'i çarpalım. Buradan 38 geldi. 5 ile çarptığımız zaman buradan 40, 15, 19 geldi. Topladığımız zaman da 1938 tane kare elde etmiş oluyor. Dediğim gibi burada bu şekilde düzene devam ediyorduk. Sonra hep bu şekilde tek tek yazmaktansa sonuç olarak mesela 4 tane kare olarak düşündük. 4 tane sıra yazdığım zaman bu şekilde 4 hamle yaptığım zaman 3 defa arada 3 defa hamle yapılmış. Yani arada 3 defa eklenmiş. 13 tane hamle yapmak demek 12 tane eklemek demek. Yani 12 defa 3 eklemek, 12 defa 4 eklemek demek. İlklere 12 defa 3 ve 12 defa 4 eklediğimiz zaman son elimizdeki uzunluklar bunlar oldu. Yatayda 51 tane, dikeyde pardon, yatayda 38 tane, dikeyde 51 tane. Bunların çarpımında bana kaç tane A karesi olduğunu verdi. Evet arkadaşlar, böylece ardışık sayılar ve örüntü ile ilgili olan ilk testimizi tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.